Selamun Aleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi izleyeceğiniz videoda güçlü bir transistör ile voltaj regülatörü yani ayarlanabilir voltaj devresi yapacağız. Öncelikle kullanacağımız malzemeleri görelim hemen. Bu ayarlanabilir voltaj devremizi N P N tipi bir transistör ile yapacağım. Bu transistörümüz tip kırk bir C. Sadece dört tane elektronik parçadan ayarlanabilir voltaj regülatörü yapacağız. Transistörümüzü tanıdıktan sonra sıra geldi. Kullanacağımız direnç bir K veya iki K'lık direnç kullanabiliriz. bin ohm direncimiz var. Bunun yanı sıra ayarlanabilir voltaj alabilmek için elli K'dan on K arası bir potansiyometre olması gerekiyor. Ben on K'lık bir potansiyometre kullanacağım. Ve bir adet de diyot gerekiyor. bir N dört bin yedi olabilir veya daha güçlü bir diyot kullanabiliriz. Şimdi bunların montajına geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone olmayan varsa kanalıma abone olmanızı ve videolarımı like atıp takip etmenizi rica ediyorum. Şimdi montaja geçebiliriz. Öncelikle tip kırk bir C transistörümüzün pinlerini ayarlıyoruz. Lehim yapacağımız pinleri. Şunu da hatırlatmak istiyorum. Devremize soğutucu bağlayacağız transistöre. İşlem bittikten sonra, uzay montajı lehimleme işlemi bittikten sonra transistörü buraya montaj edeceğim. Soğutması için öncelikle transistörümüzün üç adet pinlerini, yani bütün pinlerini lehimliyoruz.
Devremiz neredeyse hazır. Son bir işlemle diyotu emiter pinine montaj ettikten sonra devremiz hazır olacaktır. Şöyle yardımcı oluyorum birbirine değmemesi için. Evet sevgili takipçilerim, devremiz hazır. Şu sizi aldatmasın. Direnç değil bu. Tel niyetine kullandık buraya. Fazlalıkları alıyoruz. Ve şimdi birazdan devremizin testini yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi hepsi bu kadar. Ve devremizde kullanmış olduğumuz tip kırk bir C transistör. Beyaz kablomuz eksi, yeşil artı kablo. Lambamız on iki voltluk bir akkor filaman lamba. Şu şekilde tutacak olursak eksi bu pine geliyor demiştik. Artıyı da transistörün orta pinine bağlayacağız. Fakat önce soğutucuyu bağlayalım ki transistör hemen ısınıyor bu transistörümüz. Kanalımda diğer videolar da mevcuttur. Onları da bakıp izleyebilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Evet, soğutucu bağlama işlemimiz tamam. Artı ve eksi pin çıkışları için kırmızı ve siyah kablomuz. Uçlarını ampulüme bağlıyorum.
Ve de çıkışları bağlıyorum şimdi. Çıkış şu şekil olacaktı. Sağdan artı çıkacaktı. Yani emiter pininden. Eksiği de orta kullanıyoruz bilmiş olduğumuz üzere. Şu beyaz eksi gelişti. Evet sevgili izleyicilerim, şu anda bağlantılar tamam sayılır. Sadece on iki voltluk artıyı transistörümüzün kolektör pinine bağlıyorum. Şu anda lambamız yanmıyor. Potansiyometreyi çevirince yanacaktır. Şu anda çok düşük derecede bir ışık var şu anda görüyoruz. Sağa doğru çevirdiğim anda on iki volt yükseliyor. Bunu motor devir devresi olarak da yapabiliriz. on iki voltluk bir D C motor için. Soğutucu bağladığımız için bakıyorum transistörde herhangi bir ısınma yok. Gördüğünüz gibi eksi pini çıkarıyorum. Şimdi bir de on iki voltluk L E D ile deneyeceğim bunu. Bu filaman lambamı bir kenara alıyorum. Modül L E D'imiz var. Bunu eksi eksi artı artıya bağlamamız lazım. Aksi takdirde çalışmayacaktır. Onda kutup yönleri vardır. Eksiye bağladım. Artıyı da bağlıyorum. Potansiyometremi çeviriyorum. Şöyle güneşi engelleyecek şekilde tutacak olursam dışarıdan pencereden güneş geldiği için görünmüyor. Hafiften ışığımız yanıyor görmüş olduğunuz gibi. Evet. L E D ışıkta daha çok verim alıyoruz bu devrede. Devremize voltaj ölçer multimetre bağlayalım. Ne kadar voltaj düşümü oluyor? Boştayken ne kadar voltaj veriyor? Ucuna L E D veya ampul bağladığımızda ne kadar voltaj geliyor ona bakacağız. Yeşil ve beyaz pinlere dokundurup kaç volt elektrik geldiğine bakıyorum. Problarımı düzgün şekilde tutmam lazım.
Görmüş olduğunuz gibi voltaj girişi on iki volt. Şimdi bir de çıkışa bakalım. Kırmızı prob çıkıştı bildiğimiz üzere. Şöyle takıyorum. Kırmızı ucu multimetremin kırmızı probuna, siyahı da siyah proba takıyorum. Evet. Şimdi potansiyometremi çevirerek en düşük kaç volt veriyor, en yüksek kaç volt veriyor ona bakacağız. sıfır nokta iki yüz otuz volt en düşük. Şöyle sağ saat yönünde çeviriyorum. Gayet hassas bir voltaj ayarlama devresi oldu. iki buçuk, üç, dört, beş, altı volt ve sonuna kadar çevirdiğimde on bir nokta yetmiş volt alıyorum. Bu kadar voltaj düşümü olacaktır. Şimdi bir de ucuna led bağlayarak bakalım. Bu voltaj düşümü, voltaj düşümü ne kadar oluyor? Proplarımı led ışığıma bağlıyorum. Şöyle yana dursun orada. Multimetremin probunu kendim dokunduracağım bu sefer. on nokta sekiz volt. iki volt hemen hemen düşüm oluyor. Voltaj düşümü. on nokta sekiz demiştik. Bunu bir de akkor filaman lambada deneyeceğim. Şu küçük ampulümüzde. Akım çekimi yükseldikçe voltaj da düşecektir haliyle. Küçük ampulümüzü takıyoruz. on iki volt ama güçlü bir ampul bu. Sonuna kadar çeviriyorum potansiyometremi. Bakalım bunda ne kadar voltaj düşümü olacak. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu ampulümüzde üç volt gibi bir voltaj düşümü var. Hemen bu arada deneme yaparken bayağı bir devremiz açık kaldı. Hemen transistöre bakıyorum. Hiçbir ısınma vesaire yanma yok. Tip kırk bir C transistör gayet uzun ömürlü sağlam bir transistör. Fakat bu soğutucuyu bağlarsak bu şekilde daha iyi verim alabiliriz. Projemizin sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalınız.